Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve la a'addet minel fi'lil cemil qira zayfin elemme bi ra'si gayre muhteşemi. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihimi. Ve la a'addet, <clears throat> nefsim hazırlamadı. Burada kendisinden bahsetmeye başlamıştı. Nefsi emmare, kötülüğü emreden nefis vaazlanmadı. Yaşlılığın ceha korkusu veya işte zayıflığın korkusundan ne yapmadı? İbret almadı. Cahil olduğundan dolayı vaazlanmadı nefsi emmare demişti. Kendisini kötülemeye devam ediyor. Ve la a'addet, nefsim hazırlamadı. Nefis yani hazırlamadı. Minel fi'lil cemili, güzel fiilleri hazırlamadı. Namazdı, oruçtu, haçtı, zekattı vesaire diğer ibadetleri, güzel fiilleri, Allah'ın hoşuna gidecek, Resulullah'ın hoşuna gidecek fiilleri, amelleri hazırlamadı. Ve la a'addet, nefis hazırlamadı. Minel fi'li neyi? Minel fi'li fiilleri, işleri, el cemili güzel olan, Allah'ı memnun edecek, Allah'ı sevindirecek güzel olan işleri, Resulullah'ı sevindirecek güzel olan işleri nefsim ne yapmadı? Hazırlamadı. Perişan bir vaziyette diyor. KASİDE-İ BÜRDE 9 İsmail abi. <clears throat> Niçin? Gıra zayfin, niçin hazırlamadı? Gıra zayfin, misafir için. Misafir ikram olsun diye böyle bir hazırlıkta bulunmadı. Şimdi Ramazan-ı Şerif'teyiz değil mi? Akşama iftara yasak tabii de davet etmek. <laughs> Öyle altını çizelim. Hani devlet yasaklamamış olsa iftara misafir çağırdın. Ne yapacaksın? Hiçbir şey yapmadan, hazırlık yapmadan durur musun? Durmazsın değil mi? Niye? Çünkü akşama misafir gelecek. Hele gelen misafir bir de neyse, sevdiğin birisi ise ya da hanım tarafının misafiri ise, altını çizelim değil mi? <laughs> O zaman ne oluyor? İş değişiyor. Her türlü çeşit çeşit nimetler hazırlanıyor değil mi? Gelen misafire ikram etmek için. Ben de diyor nefsim hazırlamadı güzel fiilleri. Niçin hazırlamadı? Gıra zayfin, gelen misafir için hazırlamadı. Elemme indi biresi benim başıma. Elemme indi birasi benim başıma indi. Ne olduğu halde? Gayre muhteşemi, hazırlıksız olduğum halde benim başıma bu musibetler geldi diyor. Bir anda pat diye öldüğünü düşün. Ne yapacaksın? Geri dönüşü yok. Değil mi? Dünya senin olsa hiçbir şey yapamıyorsun. Dünya, dünya. Bütün dünya senin olsun. Veya çok büyük mesela vadi dolusu altının olsun. Senin olmadıktan sonra herhangi bir hükmü var mı? Yok. Bir şeye yaramıyor. Ve bunu da ahirette seni kurtarmayacak.
Sen ölür ölmez senin malını, mülkünü, çoluk çocuğun, geriye bıraktığın varsa hanımın ne yapacak? Çatır çatır onu yiyecektir. Devamlı sıktığın, elinde tuttuğun, kimseye vermediğin o paralar var ya, o altınlar, o hazineler senin inadına böyle, öyle değersiz, öyle saçma sapan yerlere harcayacaklar ki sen o aşağıda kahrolacaksın. Ama elinden bir şey gelmeyecek. Hazır fırsat varken bak Ramazan-ı Şerif ayındayız. Hayır hasenatını bol bol yap, zekatını ver, sadakanı ver, fitreni ver. Özellikle sadaka ver yani. Zekat, zekat, zekat tamam da zekat da sadaka ver da. Zekat zaten vermek zorundasın. Daha fazla ikram istiyorsan sadaka vereceksin. Sen vereceksin, Allah verecek. Sen vereceksin, Allah verecek. Başka türlü yok. Benim yok, ben ne vereyim? 5 liram var. Ver 5 lirayı. 5'te birini versen 1 lira versin. Onda biri versen 50 kuruş verirsin. Tamamını istiyorsan 5 liranın tamamını verirsin. Sonuçta ver yani, ver. Sen ver ki Allah da sana ne yapsın? Versin. <clears throat> El fi'lül cemilu, beytte geçen fi'l-i cemil var ya, oraya göre okursanız İrab-ı Mekke yaparaktan cer okursunuz. El fi'lül cemili diye. Hüve bu nedir? Güzel fiil. Ma istahsenehu eşşer'u ve tab'u. Şeriatın ve insan tabiatının güzel görmüş olduğu fiillerdir. Şeriatın güzel gördüğü fiiller nedir? Allah'ın helal kıldığı, yapılmasını ya emrettiği ya da mubah kıldığı şeylerdir. Çirkin fiiller nedir? Allah'ın yasakladığı, haram kıldığı fiiller de nedir? Çirkin fiillerdir. Buradaki güzel fiilden maksat neymiş? Şeriatın güzel görmüş olduğu fiillerdir. Ve insan tabiatının, hangi insanın? Aklı selim olan insan tabiatının görmüş, güzel görmüş olduğu fiillere deniyor. Yoksa sokaktaki herkesin güzel gördüğü değil. Adam her türlü pisliği güzel görebiliyor yani. İçkiyi güzel görüyor, kumarı güzel görüyor, zinayı güzel görüyor. Bu değil ölçü yani. Aklı selim olan insanın. <clears throat> Vel gıra, gıra kelimesi neyle okundu? Bir kesril kafi, kafın kesrasıyla okundu. Ne demektir? El ziyafetü. Ziyafet demektir. Vel muradu biha, peki bunun ile murat huna burada. Burada o zaman misafirle murat nedir? Salih amellerdir değil mi? Huna el a'malus salihatu, salih amellerdir. Minet tövbeti ve gayriha, tövbe ona ve ona benzer şeylerden olan salih amellerdir. Ve la a'addet nefis hazırlamadı. Minel fi'lil cemili, güzel fiilleri. Niçin dedik yani? Min gıra zayfin, misafir için. Yani salih amelleri gelecek olan ölüm için ne yapmadı? Hazırlamadı diyor. Salih amelleri gelecek olan ölüm. Ölüm gelecek ya, işte o ölüm geldiği zaman da salih amellerini hazırlamadın. Bakalım nasıl karşılayacaksın diyor.
Vel ilmamu elemme bir ra'si, beytin ikinci bölümünde elemme geçmişti ya. İlmam o kelime, elemme, ilmam, el nüzulü inmek demektir. Ben de zaten indi dedim değil mi oraya? Vel ihtişam, beytin sonundaki muhteşim kelimesi, muhteşim kelimesi el istihya'u utanmak demektir. Min cihetil ihtirami. Neden dolayı? Min cihetil ihtirami, hürmetten dolayı utanmak demektir. Burada da hazırlıksız olduğumdan dolayı ne yapmış oluyor? Anında yakalanıyor ve perişan oluyor değil mi? Evet. Ve takyidu kayıtlamak bi nefyil ihtişami, ihtişamın olmamasıyla kayıtlamak. Yani gayre muhteşemi dedi yani. Gayr ile onu kayıtladı. O ihtişamın olmamasıyla kayıtlamak da nedir? İşaretün işarettir. İla suhuleti gırahu indel kirami, değerli olan kimseler katında misafir etmek son derece kolaydır. Suhulet neydi? Kolaylık değil mi? Son derece kolaydır. Değerli olan insanların yanında mesela büyüklerle beraber işler her zaman kolaydır denir değil mi? Niye? Çünkü onlar senin eksiğini arama taraftarı değil. Onlar senin azıcık bile olsa yaptığın şeyi çok görme, güzel görme taraftarıdır. Ne gibi? Mesela diyelim ki 3 yaşındaki, 5 yaşındaki bir çocuğun yanımıza namaz kılarken durup da secdeye böyle dümdüz yatması, değil mi? Çocuk namaz kılmayı bilmiyor, secdeye gitmeyi bilmiyor. Sen secdeye gidiyorsun, çocuk yanında dümdüz yatıyor. Yüzüstü yatıyor, secdeye gidiyor seninle beraber değil mi? Hoşuna gidiyor. Bak hoşuna gidiyor. Ne yapıyorsun? Bu çocuktur diyorsun, bir şey olmaz. Hoşuna gidiyor, memnun oluyorsun, seviniyorsun. Aferin, maşallah diyorsun. Ama bunu 20 yaşındaki bir insan yapsa ne yapıyorsun ya dersin, değil mi? Böyle namaz kılınır mı dersin? Çocuk o çocuk ama bak o eksik de olsa azıcık bir şey varsa iyi tarafı onu görüyorsun ve seviniyorsun.
Namazı bozar döversin hocam.
İşte Mevla Teala Hazretleri de bizleri o şekilde merhameti. Allah Resulü de bizlere o şekilde merhametli. Bizim azıcık tutacak tarafımızı gözetlemeye çalışıyorlar. Gel bakalım gel. Sen ne yaptın? Oo, bu kadar şeyin içerisinde şu eksikliğin vardı. Hadi seni sildim. Git cehenneme. Böyle bir derdi yok Mevla'nın. Ve Allah Resulü'nün böyle gelen müminleri kapıdan kovma gibi bir derdi yok. O fırsat kolluyorlar. Birisi dönse de kurtulsa da gelse diye. Yani ufacık bir şey tutacak bir dalın olsun ya. Tutacak bir zerre miktarı bir şeyin olsa seni oradan tutup kurtarmaya çalışıyorlar. Onun hatırına, onun hürmetine. O iyi şeyin hürmetine yani. Teşbihte hata olmaz, tamam mı? Evet. <clears throat> Ve taksisu, taksis ise neye? Bir ra'si. Neden bir ra'si dedi? Benim başıma indi dedi. Ra's ile taksislemesi ise niçindir? Liyenu çünkü evvelu ma yebde'u fihi eşşeybu. Yaşlılığın ilk önce açığa çıktığı yer neresidir? Kişinin saçlarıdır.
Tamam mı? Niye yaşlılık dedi benim başımdan dedi. Başıma indi dedi. Çünkü insanın yaşlılığını ilk fark ettiği yeri neresidir? Vücudu değil. Sakalı, saçı, sakalı da değil, bıyığı da değil. Neresi? Saçıdır. Genel manada ilk defa beyazlık nerede olur? Saçta olur. Tamam mı? Onun için burada reisi kayıtlamıştır. Liyennehu çünkü baş evvelü ma o şeyin ilkidir ki yebde'u fihi orada açığa çıkar. Eşşey bu yaşlılık. Yaşlılığın ilk açığa çıktığı yer nedir? Saçlardır ondan dolayı. Daha sonra. Biraz daha erken saçta normal şartlarda sıkıntıdan olursa o başka. Sakal daha erken de beyazlayabiliyor. Onlar istisna. Ve imaun işaret vardır gene ila ennehu şuna ki ca'e ala ra'sihi bil gafleti. Başına gafle habersizken gelmiş. Gaflet anındayken gelmiş yaşlılık yani. Yaşlılık insana ben geleceğim diye haber veriyor mu arkadaşlar? Vermiyor değil mi? Bir bakıyorsun pat diye ansızın gelmiş. Yaş 5, 10, 15, 20, 25 daha gencim, 35 daha gencim, 45 daha gencim, 55 daha gencim, 60 işte daha yeni gencim, ortalara doğru geliyorum. 70 oldu hala daha gençtim, gencim diye düşünüyorsun ki halbuki ihtiyarlık gelmiş kapıya dayanmış, haberin yok. Haberin olsun, ben seni uyarıyorum şimdi. Tamam mı?
Uçurum taşı mı hocam ya?
Evet. Ve imaun işaret vardır ila ennehu şuna ki cae gelmiştir ala ra'sihi başına gelmiştir bu iş bil gafleti, gafleti sebebiyle gelmiştir. Farkında olmadan, haber olmadan tak diye gelivermiştir. Aslında uyardı da o şey yapamadı. Bir araya gelemedi. Hani meşhur bir kıssa var ya, Nasrettin Hoca'nın, İmam-ı Azam Efendimizin kıssasını anlatıyorlar. Meşhurdur. Adamın birisi rüyasında Azrail Aleyhisselam'ı görmüş. Ve sormuş Azrail Aleyhisselam'a. Demiş ki ben ne zaman öleceğim? Bu o kıssa değil, dur. Diğerini anlatalım. Adamın birisi Azrail Aleyhisselam'la arkadaş olmuş. Onu anlatalım. Azrail Aleyhisselam'la ne olmuş? Kanka olmuşlar. Bayağı samimiler. Ara ara görüşüyorlar, sohbet ediyorlar, muhabbet ediyorlar. Ya demiş adam, sen benim arkadaşımsın. Ben demiş gelmeden senden bir şey rica edeceğim. Buyur demiş. Sen demiş beni öldürmeye gelmeden önce bana haber ver. Ben de ona göre kendimi hazırlayayım demiş. Oldu mu oldu. Tamam, anlaşmışlar. Tamam demiş, ben sana haber ederim. Sıkıntı yok. Neyse aradan bir müddet zaman geçtikten sonra Azrail Aleyhisselam pat diye karşısına çıkıyor. Ne yaptın diyor. Senin canını almaya geldim. Hani seninle anlaşmıştık diyor, bana haber edecektin. Ya mübarek diyor, ben sana kaç kere haber gönderdim. Gözün görmez, dizlerin tutmaz, belin tutmaz, ağzın doğru dürüst hareket etmez. Daha nasıl ben sana haber vereyim diyor. Ben bunları hep haberci olarak gönderdim sana diyor. Bunları da sen anlamadıysa ben ne yapayım diyor yani. <laughs> Ondan sonra canını alıveriyor. Haberci geliyor da tabii anlayana. Anlamazsan kim gelirse gelsin umurunda olmuyor.
Vakile denilmiştir ki el muradu murad enne şeybe yaşlılık gayru muhteşemin, yani hazırlıksız olması, yaşlılığın hazırlıksız olması inden nefsi, nefis katındadır ha. Nefis bundan, nefis nefse göre kişi hazırlıksızdır. Niye? Likerahatiha, çünkü nefis çirkin görüyor iyyahu yaşlılığı. Nefis yaşlılığı çirkin gördüğünden dolayı nefse göredir habersiz gelmesi. Yoksa aslında biliyor. Beden biliyor da nefsin işine gelmiyor kabullenmek. Hatayı kabullenmek bir erdem ya. O erdem işte yaşlılık göstermiyor, nefis göstermiyor. Ve la a'addet kelimesi atfun ala metta'azat ve fe inne emmareti metta'azat demişti ya bir önceki beytte. Fe inne emmareti bis-su'i metta'azat demişti. Oradaki itta'azat kelimesi üzerine atıftır burası. Atful has alel am. Has olan bu lafzın am olan oradaki şey üzerine, vaazlanmamak üzerine atfıdır. Fe innel itti'aza, çünkü vaazlanmak yekûnü olur. Bi imtisalil evamiri, emirlere yapışmakla olur. İnsan yaşlandığı vakitte nasıl anlayacak vaazlandığını? Her geçen gün biraz daha olgunlaşarak, her geçen gün Allah'ın emrini biraz daha yerine getirmeye gayret ederek, haramlardan kaçarak anlayacak. Fe innel itti'aza, vaazlanmak yekûnü olur. Bi imtisalil evamiri, emirlere imtisal ile olur. Daha ne ile olur? Ve içtinabiz zevaciri, ve nehirlerden sakınmak, kaçmak ile olur diyor. Vaazlanmak bu şekilde olur. Sen her gün vaaz dinle ama haramlar işlemeye devam et. Her gün ayet oku, hadis oku, haramlar işlemeye devam et. Bu ne yapmıyor? Bu sana bir fayda sağlamıyor. Sana bir fayda sağlamaz. Çünkü okuduğunla amel etmiyorsun. Vaazlanmak böyle olmaz ki. Okuduklarını önce kendi hayatına, ondan sonra da etraftaki insanlara anlatmaya çalışacaksın. Vaaz dinlemek de sadece ben vaazı dinledim demek de olmuyor. Onu hayatına tatbik etmek de oluyor. Böyle olur vaazlanmak. Ve mümkündür en yurade murat olunması bil ittiazı, vaazlanmak ile murat olunması mümkündür. Ne? El içtinabu, günahlardan, haramlardan kaçmak murat olunabilir. Ve bil i'dadi, i'dad ile ise murat arkadaşlar, i'dad, aadde var yani, aaddet demişti i'dad. İtyanül mahasini, güzellikleri yapmak demektir. Neymiş i'dad? Güzellikleri yapmak. Zaten ne dedik? Nefis hazırlamadı. Neyi hazırlamadı? Salih amelleri hazırlamadı. Normalinde i'dadın kendisi ne vardır? İtyanül mahasini, güzellikleri hazırlamak, yerine getirmek vardır. Fel beytül evvelu, birinci beyt, bir önceki beyt bundan. İşaretün işarettir. İlâ enne nefsehu lem tentehi. Kişinin nefsi ne yapmamış? Bu kötülüklerinden, o aşktan, o sevgiden vazgeçmemiştir. Binehyil akileti, akıllı olan kişinin onu nehyetmesi sebebiyle vaazlanıp ibret alaraktan bu işten vazgeçmemiştir. Bunu bildiriyor birinci beyt. İkinci faslın birinci beyti. Vel beytü's sani, ikinci beyt ise şu o tefsirini yaptığımız 14. beyt ise İlâ enneha şuna işaret vardır ki lem te'temir bi emril kamileti, kamil manada emre yapışmamıştır. Febate gecelemiştir. Enneha fil isyani, isyan içerisinde gecelemiştir. İşi gücü nedir? İsyandır. Hala haramlarla meşgul olmuştur diyor. Bu ise nedir? Gayetün. İşin sonudur. Artık daha geri dönüş yok yani. Ve fil emri bid dugyani nihayetün. İşi bakın ve fil emri bid dugyani, işi azgınlıkla bitirmekte nedir? Nihayetün, işin sonudur. Daha bundan sonra geri dönüş olmayan bir yola girmiş oluyor. Mevla muhafaza eylesin. Ve gayra kelimesi mensubun alel haliyeti, hal olduğu için nasb olmuştur. Min zamiri elemme, elemme fiilinden hal düşmüştür. Gayra kelimesi ne olduğu halde indi? Gayra muhteşemi diye nasb oluyor diyor. Yani ennen nefsel emmarete, beytin manasını veriyor. Nefsi emmare, biz neyi emrediyordu arkadaşlar nefsi emmare? Bis-su'i, kötülüğü emreden nefis var ya, lem tectenip sakınmamıştır. Anis seyyiati, kötülüklerden sakınmamıştır. Ve lem temtethil bit taati, Allah'ın emrine itaata yapışmamıştır. Hatta ta ki inneha o nefis aaddet hazırlamadı, hazırlayabilirdi aslında ama hazırlamadı. Ziyafete zayfin mukarramin, ziyafete zayfin mukarramin, değerli bir misafire ikramı hazırlamamıştır. Mahmulin alel heva ala ilhamin mi demiş? İlham üzerine hamle olunan o değerli misafire güzel şeyler hazırlamamıştır. Sen şimdi Ramazan'da iftara birisini çağıracaksın ve eve de hiçbir şey hazırlamayacaksın. Sadece bir lokma ekmek koyacaksın ve su koyacaksın. Hem de çok sevdiğin birisi. Yapar mısın? Yapmazsın. Bizim de çok sevdiğimizi iddia ettiğimiz Allah'ımız bizi bekliyor. Ne götüreceğiz ahirete? Resulullah bizi bekliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ne götüreceğiz? Farzları yapmadıysak Allah'a bir şey götüremeyeceğiz. Sünnetleri yapmadıysak Resulullah'a bir şey götüremeyeceğiz. Hiç kusura bakmayın da. Resulullah için çok sevdiğini söyleyip canını bile feda edebileceğini, hiç gözünü kırpmadan canını verebileceğini söyleyen insanlar bakıyorsun sünnetlerle, yaşantılarında sünnetin zerresi yok, zerresi. Ama konuşmaya gelince canım sana feda olsun ya Resulallah. Sahtekar, üçkağıtçı seni. Ya Allah'ın huzuruna gideceksin. Ne götüreceksin Allah'a? Eli boş mu gideceksin? Tanımadığın bir insanın yanına bile giderken nezaketen elin boş gitmiyorsun değil mi? İlk defa bir eve misafirliğe gidiyorsun. Nezaket icabı eline birkaç parça bir şey alıp gidiyorsun. Niye? Onların gönlünü yapmak için değil mi? Sen Allah'ın huzuruna gideceksin. Ne var elinde? Hangi ibadetlerle gideceksin? Resulullah'ın huzuruna giderken hangi sünnetlerle gideceksin? Ya Resulallah, ben senin şu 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 sünnetlerini yaptım. Onları aldım, sana hediye olarak getirdim diyebilecek miyiz? Mevla demeyi becersin yani. Biz isyanlarla, haramlarla, içkiyle, kumarla, zinayla, fuhşiyatla, her türlü ahlaksızlıkla Allah'ın huzuruna gidersek daha gitmeden zaten kendimizi rezil etmiş oluyoruz. Resulullah'ın sünnetlerini terk ederekten Resulullah'tan nasıl şefaat isteyeceğiz yarın? Bir düşünün bakalım.
Hem şefaat ya Resulallah diyeceksin hem de emirlerini tutmayacaksın. Bu nasıl bir perhiz, nasıl bir lahana turşusu? Ya şefaat ya Resulallah deme ya da diyorsan adam gibi sözünün eri ol ve Allah Resulü'nün sünnetlerini yerine getir. Sen beni sevdiğini söylüyorsun. Ben sana bir şey yap diyorum, yapmıyorsun. Ben senin sözüne inanmam ki. Sen beni sevmiyorsun. Sadece lafta sevdiğini söylüyorsun, zannediyorsun. Sevgi ispat istiyor. Allah Resulü'nü seviyorsan ispatlayacaksın. Allah'ı seviyorsan ispatlayacaksın. Nasıl ispatlayacaksın? Onların emirlerini yerine getirerek ispatlayacaksın. Sünnetleri terk ederekten Allah Resulü'nü sevdiğini iddia etmek kuru bir davadan ibarettir. Başka bir şey değildir. Nazilin inicidir. Ala ferqil enami, ala ferqil enami. <clears throat> Fark kelimesi yol manasında demiş burada. Fi şari ra'si. Saçı taradığınız vakitte buradan yollar çıkar yani. Özellikle hanımların saçlarında böyle ayırırlar. Böyle birkaç tane yol ay çıkar. Bu şekilde bir yola kullanılıyor. Nazilin inicidir bu belalar. Ala farkil enami, insanların başına, o şeylerine, kafalarına inicidir. Bila turgil ihtişami, utanma yolu olmaksızın. Utanmadıklarından dolayı yani onlara inmiş oluyor diyor. Ve ikramu dayfi vacibun aklen. Gelen misafire ikram etmek aklan vaciptir. Ve ikramu dayfi, misafire ikram etmek vacibun aklen, aklan nedir? Vaciptir. Ve sabitun naklen, nakil itibariyle de sabittir. Hadis-i şeriflerde de geçer. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurur? Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse komşusuna ikram etsin. Naklede var değil mi? Nakilde, hadis-i şerifte vardır. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi komşusuna ikram etsin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne yapacaksın şimdi? Hadis de var hakkında. Akıl da bunu hüküm vacip kılıyor. Hadis-i şerif de var. O zaman ne yapacaksın? Bunlara uyacağız. Başka bir yol yok yani. Biz misafirsek ya da birinden misafir bekliyorsak ona göre hazırlık yapmalıyız. Ve sabitun naklen, naklen sabittir. Sima özellikle idâkâne şebihetün ne olduğu zaman da idâkâne şeybetün estağfurullah. İzâkâne şeybetün yaşlılık olduğu zaman da gelecek olan misafir ne bize? Yaşlılık. Eğer ölmezsek o zamana kadar yaşlılık misafiri bize gelecek. Ve câe gafletün, gaflet de geldi zaten. Gâle Teala, Mevla şöyle buyuruyor. Bismillah. Ve hel etâke hadîsü zayfi İbrahîmel mukramin. İbrahim Aleyhisselam'ın misafirperverliğiyle ilgili haberler sana gelmedi mi ey Habibim diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Hani iki tane melek göndermişti ya ona. Lut Aleyhisselam'ın kavmini helak etmeye giden iki meleği önce oraya göndermişti. Hani Lutçuluk yaptıklarından, LGBT'cilik yaptıklarından dolayı helak etmek için gönderdiği o iki melek önce İbrahim Aleyhisselam'ın yanına uğramıştı. İbrahim Aleyhisselam da ona ikramda bulunmuştu. Hel etâke hadîsü zayf İbrahim el-mukramin diye geçiyor bak. O ikram olunan değerli İbrahim Aleyhisselam'ın misafirlerinin haberi sana gelmedi mi diyor burada Mevla.
Konuyla bilgi istiyorsanız Zariyat suresi 24. ayet-i kerime, oradan bakabilirsiniz. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz şöyle buyurmuştur. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri fel yukrim zayfehu. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyor ise fel yukrim zayfehu, misafirine ikram etsin buyurmuştur. Ve kâle şöyle buyurmuştur bir beyitte. İnne min eclâillahi ikrâme zişşeybeti el müslimi. Bu da hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi de Ebu Davud'da geçiyor. Bir önceki Buhari, bu da Ebu Davud'da geçiyor. Ne buyuruyor İmam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? İnne min iclalillahi, Allahu Teala Hazretlerinin değer vermesindendir. İkrame neye? İkrame zişşeybeti el müslimi. Müslüman yaşlılık sahibi olan, yani yaşlı olan bir insana ikram edilmesi Allahu Teala Hazretlerinin değer verdiği şeylerdendir. Yaşlı ve Müslüman, bak Müslüman ama yaşlı ya da yaşlı ama Müslüman olan bir insana başkalarının değer verip ikram etmesi Allah katında çok değerlidir. Evet. Lev küntü ben olsaydım, diğer beyte geçelim. Lev küntü ben olsaydım, a'lemu bilir, enni ben ma uvakkiruhu, ona ikram etmezdim. Ben ona ikram etmedim. Eğer bilseydim keşke, lev küntü alemu, eğer ben biliyor olsaydım, enni ben ma uvakkiruhu, ona ikram etmediğimi bilseydim keşke diyor. Ketemtu gizlerdim, sirran bir sırrı, bedali öyle sır ki bedali benim için zahir oldu, açığa çıktı. Minhu o yaşlılıktan açığa çıkan o sırrı gizlerdim. Ne ile? Bil ketemi, ketem bir çeşit boya, kınayla karıştırılıp da saçlarımı boyardım. Böylece yaşlılığımı gizlerdim diyor. Saçımı sakalımı siyaha boyardım diyor yani, tamam mı? Yaşlılık diyor meğer bana beyazlıkla gelecekse ben bunu bilseydim bunu açığa çıkartmazdım. Saçımı diyor beyaz o siyah boyayla, ketem denilen bu boyayla beraber boyardım. Kınayla birlikte karıştırır boyardım. Böylece saçım siyah olurdu da yaşlılığın geldiğini anlamazdım diyor. Telafi etmiş olurdu zahirde. Tamam mı? Bitti mi?
Hocam bir sorum olacak. Komşusu gayrimüslim olunca ne oluyor?
İkram edebilirsin. Bir sıkıntı olmaz. Gayrimüslim de olsa ikram edebilirsin. Tamam, burada kalalım madem öyle.